Bugün Türk televizyon dünyasının yetenekli iki ismiyle karşınızdayız. Necip Memili ve Bahtiyar Memili. Evet, yanlış duymadınız. İkisi de oyunculuk dünyasında başarılı kariyerlere sahip olan bu iki isim kardeş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bahtiyar Memili, Kızılcık Şerbeti dizisinde canlandırdığı Zülkar karakteriyle izleyicilerin kalbini kazandı. Güçlü performansı ve etkileyici oyunculuğuyla dikkat çeken Bahtiyar, ekranlarda fırtınalar estiriyor. Kardeşi Necip Memili ise Show TV'de yayınlanan Sandık Kokusu dizisinde Reha karakterine hayat veriyor. Usta oyunculuğuyla yıllardır ekranlarda izleyiciyle buluşan Necip Memili yine harikalar yaratıyor. Peki, bu iki yetenekli kardeş neden magazinden uzak duruyor? Bahtiyar ve Necip Memili her zaman özel hayatlarını göz önünde yaşamaktan kaçınmış ve profesyonel kariyerlerine odaklanmayı tercih etmişlerdir. Onlar için önemli olan işlerine duydukları sevgi ve saygıdır. Bu yüzden magazin gündeminden uzak durarak sadece yetenekleri ve performanslarıyla anılmayı tercih ediyorlar. İşte bu yüzden iki kardeşin birlikteliği ve başarısı ekranlarda bizlere yansıyor ve izleyicilere unutulmaz anlar yaşatıyor. Siz de bu yetenekli oyuncuları izlemeye devam edin ve onların başarılarını takip edin. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz.